Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Anlamadım.
Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Vallahi Kurtlar Vadisi olabilir.
Neden Kurtlar Vadisi peki? Sebebi nedir sizin için?
Ül- Ülkenin gerçeklerini e, ortaya koyuyorlar. Gerçekleri anlatıyorlar yani bence.
Peki en sevdiğiniz karakter neydi dizide?
En sevdiğim karakter Polat Alemdar.
Neden?
Bir- Gerçekçi duruyor. Ondan dolayı.
Peki teşekkür. Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Final yapmış hangi dizinin? Yani eee, şu anda ekip azalmış olsa da Kurtlar Vadisi'nin devamının yapılmasını isterdim.
Neden peki? Sebebi nedir sizce?
Yani eee, birçok şey gerçek hayatta yaşandığı için, birçok şey öngörüldüğü için, bir de karakterler sevildiği için bence.
En sevdiğiniz karakter neydi peki?
En en sevdiğim karakter Seyfo Dayı bence.
Sizin için ayrı yeri olan. Ee, en sevdiğiniz sahnesi peki?
En sevdiğim sahnesi aslında birçok sahne var ama aklıma gelen sahne cezaevindeki sahneler. Yani şu an tam hatırlayamıyorum ama cezaevindeki sahneleri genel olarak seviyordum. Şahin Ağa ile beraber olan.
Şahin abi. Ee, peki bir ünlü yerine olmak isteseniz hangi ünlü yerine olmak isterdiniz?
Birinin yerinde ol. Vallahi hiç düşünmedim.
Kurtlar Vadisi'nde mesela kimin yerinde olmak isterdiniz?
Kimin yerinde olmak isterdim?
Günlük yaşamda.
Genelde bu Seyfo Dayı olurdu.
Yine mi sevgili?
Seyfo Dayı veya Duran Emmi.
Duran Emmi'yi neden olmak isterdiniz peki?
Duran Emmi çünkü geçmişteki hakkaniyetli olan kabadayıların neredeyse bir örneğiydi. Adaleti, işte insanlara karşı yaklaşımı onlardan dolayı.
Anladım. Geçinebiliyor musunuz?
Hayır efendim, nerede geçinmek? on milyona nasıl geçineceğim? on iki buçuk milyona.
Peki almakta en çok zorlandığınız ürün nedir?
Her şey.
Örnek verir misiniz mesela?
Giyim, sebzesi, meyvesi, her şeyle öyle.
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebilir sizce?
Zamlar hükümet nasıl yapacak bilmiyoruz.
Bakan Şimşek biliyorsunuz yeni vergi paketini açıkladı. Neler söylemek istersiniz?
Vergi paketinde hiçbir şey açıklanmadı. Hepsi öyle olduğu gibi duruyor. Bir sonuç elde edemedik. Bakan Şimşek neyi açıkladı ki?
Peki teşekkürler.
Buyur söyle.
Geçinebiliyor musunuz?
Neyi geçinecek? on bin lirayla ne geçinecek? Torunlar açlık ölemiyor. Torunlar geliyor, evvelden beş yüz lira veriyor, iki yüz lira veriyordum. Şimdi yüz lira veremiyorum. Çünkü çarşıya gitsen, ayağına bir şey alsan, sırtına bir şey alsan, eve gelsen senin de durumun sıkıntıda.
Peki geçtiğimiz dönemlerle kıyaslayacak olursanız bu durum.
Geçtiğimiz dönemler iyiydi. Geçtiğimiz dönemler bu maaş artırmadan paranın değeri iyiydi. İstediğin gibi ben doksan liraya arabanın içini dolduruyordum yiyecek mutfağa. Şimdi beş yüz lira, bin lira alsan dolmaz.
Peki bu gelen zamların önüne nasıl geçilebilir sizce?
Vallahi indiriyor falan filan diyorlar, ben inanmıyorum.
İnandırıcı değil.
Peki erken seçime gidilmeli mi yoksa mevcut iktidar dönemini tamamlamalı mı?
Vallahi oraya bir şey demeyeceğim.
Ne söylemek istersiniz vatandaş olarak?
Şimdi vatandaş olarak bu şeyi indirsinler de pahalılığı kim indirirse indirsin. Seçimden mi olur veyahut da bu diye devletten mi olur? Kim yaparsa yapsın.
Anladım. Teşekkürler. Geçinebiliyor musunuz?
İçini biliyor yani.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Ekonomik pahalı ya, çok pahalı.
Almakta zorlandığınız en çok ürün nedir peki?
Her şey, ze- yiyecek sebzelerde, şeylerde hep zorluyor ya. Böyle alamıyor ki. Alamıyor yani. Bizim aylıklar da az yani. Şimdi yeni çıktı yani aylık. Yeni
Peki erken seçime gidilmeli mi yoksa mevcut iktidar dönemini tamamlamalı mı sizce?
tamamlasın canım mecburen. Tamamlasın ama seçimini olacak ya seçimi.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayat?
Çocukluğum.
En çok neyi özlediniz çocukluğunuzda?
Çocuk dışarıda oynamak, konu komşu, arkadaşlık, bunları özledim.
Peki yaşlılığınızı ilk hissettiğiniz an ne yaptınız?
Yaşlılıkta ne istediğimi, kimsem yok, kimse aramıyor, kimse sormuyor. Büyük yok, küçük yok, herkes kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Peki gençken yaptığınız ama şu anda e, yaşlı olduğunuz için yapamadığınız bir şey var mı hayatınızda?
Var.
Ne?
Neler var mesela? Neler var, neler var. Ne, iç, içimde ne düşünceler var yani.
Örnek verir misiniz mesela? Mesela abicim örnek ver.
Örnek, örnek vereyim mesela. Nasıl sana örnek vereyim? Dışarıya çıkıp rahatça gezmek. Varıp da bir arkadaşımın kapısını çalıp içeriye rahatça girip çayını içmek, kahvesini içmek. Şimdi onların hiçbir tanesi yok.
Size en büyük hedefiniz nedir? Hayal.
İnsan olabilmek, kalmak. Bu kadar.
En büyük hayaliniz budur.
He, insan olarak kalmak.
Peki parayla saadet olunur mu?
Parayla saadet olunmaz.
Neden peki? Sebebi nedir?
Para gelip geçici bir şeydir.
Mutluluğun neyden geçtiğine inanıyorsunuz sizler?
Kişilerin birbirine saygılı olmasından, büyüklerini saymasından, küçüklerini sevmesinden, kişi haklarına saygılı olmak gerekiyor.
Günümüzde bu değerlerin dikkate alındığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle sıfır negatif.
Neden kaybedildiğini düşünüyorsunuz?
Bitti, yozlaştırıldı. Türk ahlakı diye yani bir şey kalmadı artık, bitti yani.
Peki teşekkür. Hayatın anlamı nedir sizin için?
Hayatın anlamı hayat yaşanacak bir hayat kalmadı ki ortamda.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Sebepleri nedir?
Neden gençlerimizin hiçbir geleceği kalmadı yani. Önümüzde hiçbir şey göremeyiz çocuklarımız için yani.
Peki gençler iş beğenmiyor tabirine katılıyor musunuz?
Katılıyoruz.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya ortam bozuk yani bak ne geçim var ne düzen var hiçbir şey yok yani.
Bu durum nasıl düzeleceğine inanıyorsunuz?
Bu nasıl düzene, düzelecek? Gençlerimiz önleri açılırsa, iş istihdamı sağlanırsa, Suriyeliler giderse ancak öyle düzelir yani.
Suriyeli işçiler biliyorsunuz daha ucuz maliyete çalışıyor.
Yani
Bu durum Türk işçilerimizin önünü kapatıyor mu? Ve Türk işverenler bu durumu fırsata çeviriyor mu sizce?
kapatıyor. Aynen fırsata çeviriyor hepsi de fırsata çeviriyorlar yani.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben kendim tırcıyım. Tır, evet, tır şoförüyüm yani.
Peki e, nakliyat işlerinde bu, durum, bu sene durumlar nasıl?
Nakliyat işlerinde de aynı her şey bitik yani. Mazot, mazot alamıyoruz. Yani ateş pahası yani her şey. Lastik demişsin aynı.
Her şeyde zorlanıyoruz yani alışverişlerde.
Peki, teşekkür ederim. Hayatta gerçekleştirmeyi istediğiniz en büyük hedefiniz nedir?
En büyük hedefimiz huzurlu bir yaşantı ya.
Huzurlu bir yaşam nedir sizin için? Sizin açınızdan.
Huzurlu bir yaşam, sağlık. Evinde mutluysan huzur budur ya. Gelirin de yeterliyse
Parayla saadet olunur mu peki sizce?
olmaz. Ama parasız da bir şey olmuyor maalesef şimdi. Şu anki ekonomi biraz kötü. Yani parasız da hiçbir şey yapamıyorsun maalesef.
Evli misiniz siz?
Yok, bekarım. Evleneceğim ama çok zor. Şu anda çok zor.
Düğün sezonundayız biliyorsunuz.
Evet.
Ee, almakta zorlandığınız ürün nedir peki?
Almakta zorlan her şey pahalı ya. Şimdi örneğin bir beyaz eşya grubuna giriyorsun. yüz elli bin iki yüz binden aşağı çıkamıyorsun. Sadece bir beyaz eşya grubu. Bir oturma grubuna giriyorsun. Bir o kadar da o tutuyor.
Peki yeni evleneceklere nasıl bir destek yapılmalı sizce?
Evleneceklere nasıl? Devlet e, zaten bir herhalde var ama bizim yaşımız geçtiği için bize tutmuyor ama şu anda evlenen kişilere herhalde bir kredi falan veriyorlar ya, öyle bir evlilik faizsiz mi, hibe mi, öyle bir şeyler var yalnız da bilmiyorum.
Yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yetmez ya. O elli yüz bin lirayla hiçbir şey yapamazsın ki.
Peki, teşekkür ederim. Muhtarlıklar kaldırılmalı mı?
Kaldırılmalı.
Neden kaldırılmalı? Sebebi nedir peki?
Yaptığı bir iş yok ki. Başka ne diyeyim?
Peki ne yapılmalı? Nasıl bir düzenleme gelmeli sizce?
Bunların yerine mahalle oldu. Bunların yerine artık zaten belediye idare ediyor her tarafı. Bunlar lüzumsuz. Bu kadar.
Teşekkürler.